Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhaba. iki yüz seksen metre net arsa içine inşa olmuş tam müstakil, müstakil havuzlu, üç artı bir ayrı mutfağı olan ebeveyn banyolu, iki adet geniş rahat balkonlu şahane bir villa tanıtmaya çalışacağım sizlere. Geniş rahat böyle bir havuzu. Böyle bir havuzu, dört bir tarafı yeşillikler içinde. Alışveriş merkezlerine yakın. Denize iki kilometre, çok kullanışlı, şahane bir yaşam sizi bekliyor bu yerde. Bu tam müstakil iki yüz seksen metre arsası, villanın da kullanımı yüz seksen metre olan bu villamızın fiyatı on dört milyon yedi yüz elli pazarlıklı. Böyle geniş bir veranda alanı. Böyle yeşillikler içinde yaşayabileceğiniz huzurlu bir yaşam, şahane bir yaşam sizi bekliyor bu yerde. Bu şekilde dört bir tarafı yeşillik. Tam bir müstakil villa olması çok önemli. Bitişik nizam villalar bu yerlerde on iki, on üç, on dört milyon diyorlar. Burası tam müstakil. Kapımızı açalım. Villamızın içini detaylı şekilde şimdi tanımaya çalışalım artık. Girişimizin sol tarafında böyle bir vestiyer, geniş bir alan. Böyle geniş bir alan. Girdiğinizde böyle rahat edebileceğiniz, üst katlara çıkan merdivenimiz. En önemlisi de ayrı mutfağımız. Bu villamızın kullanım alanı yüz seksen metre. Şahane bir işçilik var. Görebileceğiniz en iyi kaliteli malzemeyi kullanılmış bu villada. Her şey birinci kalite, bütün malzemeler. Geniş böyle büyük bir mutfak tezgahı, buzdolabı yerimiz, yerimiz gayet geniş. Tek tek söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz zaten. Görüyorsunuz zaten. Bu yerden çıkışımız bu şekilde böyle bir çıkışımız. Zaten dediğim gibi bir yerde sekiz ay en azından dokuz ay bu yerde yemek yenecek. Kahvaltı yapılacak. Çok kullanışlı. Evet, çok kullanışlı bir villa tanıtmaya çalışıyorum sizlere. on dört milyon yedi yüz elli pazarlıklı. Denize iki kilometre mesafede burası. Denize iki kilometre mesafede. Bu bizim girişteki tuvaletimiz, lavabomuz. Bu da bizim salonumuz.
Bu şekilde televizyon ünite yerleri, spotlar, ledler, her şeyiyle şahane tasarlanmış ve yapılmış. Bu da bizim havuzumuz. Kullanışlı bir villa tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Rahat edebileceğiniz güzel bir yaşam. Kime kısmet olursa olsun hayırlısıyla onu bekliyor bu yerde. Şimdi gördük bir alt katta bizim bir ayrı mutfağımız, üst katlara çıkan merdivenimiz, bu şekilde lavabomuz, tuvaletimiz, bu şekilde de bir salonumuz. Zaten salonumuzdan da havuza çıkan bir kapımız mevcut. Şimdi bir üst katları tanımaya çalışalım artık. Bir üst kata çıktığımızda geniş böyle rahat alan bize karşılıyor. Şimdi ebeveyn banyolu yatak odamızı tanımaya çalışalım. Çok geniş, rahat, büyük, ferah bir yatak odası. Elektrikli panjurlarımız, balkonumuz, balkonumuz, banyomuz. Bütün altyapı zaten hazır. İskanı da alınmış hazır. Kalorifer petek yerleri. Bunları söylemeye gerek yok zaten. Bütün yeni inşaatlarda tamamen artık bunların hepsi mevcut. Lavabomuz, W C'miz, böyle banyomuz, çamaşır makine yerimiz. Güzel bir villa. Güzel bir villa. Tek kelimeyle çok güzel. Bu da bizim balkonlu yatak odamız. Genişliği, rahatlığı zaten gözüküyor her şey. yüz seksen metre net kullanım alanı. Şunu nereye koyacağım, bunu nereye koyacağım diye, diye hiçbir sorunumuz yok. Balkonumuz ve havuza bakan böyle bir alanımız. Ben Didim'de güzel bir sakin, rahat, huzur içinde yaşayabileceğim bir yer arıyorum diyorsanız işte size bir fırsat. İşte size bir fırsat. Didim Efeler Mahallesi'nde. En güzel konumda, lokasyonda ben size iki yüz seksen metre arsa için inşa olmuş, yüz seksen metre net kullanım alanı olan tam müstakil bu villayı tanıtmaya çalıştım.